Merhaba, iyi akşamlar sevgili seyirciler. Şaban Sevinç'le birlikte gündemi değerlendireceğiz. Merhaba, iyi akşamlar Şaban Bey.
İyi akşamlar Lale Hanım, merhabalar.
Evet, şimdi e, gündemde bu Ayasofya Camii var. İbadete açılacak mı, açılmayacak mı? Son birkaç haftanın e, Türkiye gündeminde öne çıkan başlıklarından biriydi. E, biliyorsunuz e, genel kurulda görüşüldü. Bu İYİ Parti'nin grup önerisiydi. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasıyla ilgili bir grup önerisi vardı. Fakat A K P oylarıyla reddedildi. Peki şimdi ne olacak? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün T R T ekranlarında yaptığı açıklamalar arasında bu konu da vardı. Temmuz'da, hatta iki Temmuz iki bin yirmi diye de tarih verdi. Tekrar toplanır konuşuruz dedi. Yargıtay, e, Danıştay kararından sonra, yani topu bir anlamda e, yargıya atmış oldu.
Şimdi iki Temmuz'da Danıştay'da konu ve Danıştay iki Temmuz'da karar vermesi bekleniyor. Hani Ayasofya e, cami midir, kilise midir? E, yani Müslümanların ibadetine açılsın mı cami olarak, yoksa bu şekilde müze olarak mı kalsın diye herhalde o konuda Danıştay karar verecek.
Evet.
Ama burada tabii onlar teknik konu. Hepimiz biliyoruz ki Erdoğan Danıştay Başkanı'nı arasa, e, değil mi? Ya şöyle bir karar verseniz iyi olur dese, e, bu Danıştay, bugünkü Danıştay'dan o karar çıkar, değil mi? Bunlar e, bunlar şeye çay toplamaya giden e, başkanlar, değil mi? Birkaç yıl önce e, Karadeniz'de çay toplamaya gitmişlerdi.
Evet, evet. Tam da öyle.
E, yüksek yargı başkanları. Dolayısıyla e, hani A K P e, şeyi e, Danıştay'ın üzerine atacak, atacak. Yani açamayacak Ayasofya'yı, açamaz, açamaz, cami olarak açamaz. Çünkü Ayasofya'yı cami olarak açtığımız zaman bunun bir sürü uluslararası yankıları olacak. İşte evet, Avrupa Avrupa'daki işte kamuoyları e, hareketlenecek.
Prosedürü var tabii.
E, Avrupa'daki hükümetler Türkiye'nin Ayasofya'yı cami olarak ibadete açmasına karşı Avrupa kamuoyları kendi hükümetlerine Türkiye'ye misilleme yapmaları talebinde bulunacaklar. Hakikaten Türkiye e, zaten hani siyaseten ve ekonomik olarak ve askeri olarak işte Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Libya'da maalesef çok sıkışmış ve hani birden çok cephede mücadele ederken bir de Ayasofya'nın yaratacağı şeyle, tepkilerle baş edebilecek durumda değil ekonomik ve siyasal anlamda diyorum. Yani A K P iktidarı. Dolayısıyla açamayacaklar. Ama ne yapıyorlar? Başları her sıkıştığında şimdi din istismarı malum A K P'nin hani en temel gündem konusu. Ne zaman sıkışsa, ne zaman oyları düşse işte Ayasofya bir şekilde gündeme gelir. İşte Ayasofya'yı ibadete açacağız. <laughs> Ya kardeşim açacaksanız açın. Yani ne bu ya? on sekiz yıldır Ayasofya'yı ibadete açacağız diye her sene böyle gündeme getiriyorlar. Yani millet de artık bunu şey yapıyor hani e, millet de artık bunu hala yiyor maalesef millet.
Doğru.
Ama mesele şey, A K P'nin kamuoyunda taban kaybetmesi, artık A K P kamuoyuna işte ileri demokrasi vaat edemez hale geldi. E, efendim e, ekonomik olarak e, hani milli gelirin yükseltili, yükseltilmesini vaat edemez geldi. Hatırlayalım, Erdoğan üç dört yıl öncesine kadar Türkiye'yi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokacağız diyordu. Ama maalesef Türkiye şu anda on yedinci on sekizinci sırada hala. G yirmi listesinde en altlara düştü ve milli gelir e, galiba sekiz bin dokuz bin dolar aralığında bir yerde. E, yani on bin doları bile geçemediler milli gelirde. E, istihdam e, perişan bir halde. İşsizlik, özellikle genç işsizlik yüzde otuzları bulmuş. Normal genel işsizlik yüzde on üçlerde, on dörtlerde. E, İnsanlarda büyük bir geçim sıkıntısı var. Türkiye dış borçlarını ödeyemez bir noktaya gelmiş maalesef. İşte swap swap diye yabancı ülkelerden dolar bulmaya çalışıyorlar. Bulamıyorlar. Bulamıyorlar. Başka ülkeler, hani ciddi demokratik Avrupa ülkeleri ve Amerika, sizin Merkez Bankanız e, özerk değil, ekonominiz e, hani olması gerektiği gibi yönetilmiyor diye Türkiye'nin bu swap e, anlaşma taleplerini reddediyorlarmış ve işte gide gide Katar'a e, gittiler. Böyle bir durum var. Dolayısıyla Ayasofya'nın yaratacağı e, dış baskıyla e, mücadele edebilecek durumda değil A K P. O nedenle Danıştay e, işte müze olarak kalsın, mevcut haliyle kalsın diye bir karar verecek iki Temmuz'da. Bak bugünden söylüyorum. iki Temmuz'da Danıştay diyecek ki bu mevcut statüsüyle devam etsin. İşte efendim hukuk öyle gerektiriyor filan diyecek. Onu güzel süsleyecekler de hukuken. Ve A K P'de diyecek ki şeriatın kestiği parmak acımaz. Yani hukuken buranın müze olarak kalması gerekiyor. İleride bakarız diyecek. Hani sıkıştığında işte birkaç yıl sonra tekrar aynı tartışmaları on sekiz yıldır yaptığı gibi yapacak. Mesele ne? Mesele A K P, işte Konda Genel Müdürü Bekir Ağırdemir'in geçen gün yaptığı gibi A K P'nin oy oranı Şubat ayında yüzde yirmi yediyi gördü diyor. Yani o evet, evet kırk yediler, kırk sekizlerdeki A K P yüzde yirmi yediyi gördü diyor Bekir Ağırdır.
İlk kez otuzun altına. Evet.
Şu anda da diyor yüzde otuz. En büyük grup da diyor yüzde otuz altı ile şey e, kararsızlar. Yani yüzde otuz altısı Türkiye'nin, üçte birden fazlası. Ben hiçbir partiyi başta A K P olmak üzere beğenmiyorum ve seçim olursa ne oy vereceğimi bilmiyorum, kararsızım diyor yüzde otuz altı. Böyle bir tablo var. Dolayısıyla
O da işin başka bir dramatik tarafı tabii yani. Şu A K P'yi konuşuyoruz ama yüzde otuz altı gibi koskoca Türkiye'de yüzde otuz altılık bir dilim ne yapacağını bilmiyor.
e, tabii.
Yani şu anda kendini ifade eden bir parti yok demektir.
Evet.
Bu anlama geliyor.
Evet, maalesef işte Cumhuriyet Halk Partisi var mesela, değil mi? Hani sol, sosyal demokrat, ama o da demek ki o yüzde otuz altıya hitap etmiyor.
Evet, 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 evet.
E, işte İyi Parti var. Hani kentli e, kentli milliyetçiler diyebiliriz İyi Partililere. E, Atatürkçü, milliyetçi, kentli seçmen.
Hı hı, hı hı.
E, o da bu yüzde otuz altıyı cezbetmiyor. E, e, Kürt milliyetçisi olarak hani siyaset yapan H D P var. E, o da cazip gelmiyor. Türk milliyetçisi olan işte M H P var. O da cazip gelmiyor. İslamcı, muhafazakar, işte en büyük Müslüman, en iyi Müslüman biziz diye on sekiz yıldır Türkiye'yi bu hallere getiren A K P zaten memnun etmiyor ki A K P'den kopmuş bu yüzde otuz altının büyük çoğunluğu. Türkiye, yani iki tane yeni parti var. Sayın Davutoğlu ve Sayın Ali Babacan'ın. Ee, zaten e, orada Bekir Ağırdır da söylüyor. Konda Genel Müdürü Bekir Ağırdır da söylüyor. Ee, alacakları her iki oydan birisi A K P'den olacak diyor. Gerek Davutoğlu'nun partisinin, gerek Ali Babacan'ın partisinin.
Evet.
Yani bu otuz altı, yüzde otuz altılık kararsızlar içindeki en büyük payın bu yeni partilere gidebileceğini ve e, bu, bu partilerin, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin e, sürpriz bir e, sonuç alabileceklerini ve Tayyip Erdoğan'ın umduğundan çok daha fazla başını ağrıtabileceğini söylüyor bu iki partinin.
Evet.
Böyle bir e, siyasal tablo var.
Evet. Şimdi başta Erdoğan olmak üzere A K P tabii büyük bir panik içinde bu Deva ve Gelecek Partisi'ne gidecek oylar nedeniyle bu şekilde işte bir gündemi toparlamaya, hani A K P'yi hem milletvekillerini hem A K P'ye oy verenleri bir arada tutmaya çalışıyor ama işi zor hakikaten artık bu aşamadan sonra işi zor.
Evet. Evet.
İş muhalefete kalıyor yani.
Gidiyor, gidiyor. İnşa- İnşallah, inşallah gidiyor yani A K P e, o gidiş sürecine girdi.
<laughs>
Hani şöyle, şöyle inişte yani iniyor. Uç, uçak, uçak iner ya piste <laughs> yaklaşınca, uçağın inmesi gibi burnu dikti böyle piste doğru şey yapıyor, iniyor.
Evet, evet.
İnşallah tekerlerin üzerine konar ve seçimde e, işte e, muhalefet, evet, evet, aprona yanaşır.
Limana yanaşır. <laughs> Ee, Aprona, evet. Ee, şimdi Şaban Bey gündemde e, bu arada Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kurultay tarihine ilişkin bir netleşme var. E, bu korona önlemlerinin yumuşatılmasıyla birlikte e, Ağustos iki bin yirmi, yani önümüzdeki Ağustos'ta yaklaşık işte iki ay kaldı. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de kurultay tarihi yavaş yavaş belli olmaya başladı diyebiliriz. Hani orası heyecanlı olacak mı derseniz Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay.
Vallahi bana soruyorsan ben <clears throat> hani açıkçası çok heyecanlı bir kurultay beklemiyorum ben hani Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ee, yani bir Sayın Kılıçdaroğlu'na karşı bir genel başkan adayı e, çıkacağını öngörmüyorum açıkçası. Hani çabalar yok mu? Var. İşte Sayın Haluk Pekşen'in e, çevresinde önemli bir grup var.
Hı hı.
Örgütler de işte bir önemli bir örgüt desteği de var. Delegasyon desteği de var ama <clears throat> bu genel başkan adaylığına dönüşür mü kurultayda? Ee, pek ihtimal vermiyorum bugün itibariyle ama daha iki ay var. Çok şey değişebilir. Ee, Muharrem İnce'ye yönelik e, işte genel başkan adayı ol diye talepler olduğunu biliyorum. Yine aynı şekilde Haluk Pekşen'e olduğu gibi. E, Muharrem İnce işte son günlerde e, son bir hafta on gündür televizyonlarda yine hani C H P kamuoyunu, muhalefet kamuoyunu çok hareketlendiren e, açıklamalar ve girişimler yaptı. E, birden hani e, birden tekrar muhalefet kamuoyunun konuştuğu, en çok konuştuğu adam haline geldi Muharrem İnce iki üç televizyon programıyla. E, onun da hani bir takım hazırlıklar içinde, hesap kitap içinde olduğunu görüyoruz, anlıyoruz. Ama bunlar hani Sayın Kılıçdaroğlu'na karşı genel başkan adaylığına dönüşür mü kurultayda, Ağustos'taki olası kurultayda? Yoksa e, ya şimdilik genel başkan adayı olarak çıkmayalım da ama ne yapalım? Parti meclisine, parti yönetimine bir kadro e, sokmaya çalışalım diye bir şeye mi dönüşür, bir e, davranışa mı dönüşür siyaseten? Şimdiden bugün için konuşmak erken ama her ikisi de olabilir. Yani genel başkan adayı olarak Sayın Kılıçdaroğlu'na rakip çıkmak ben bugün itibariyle hani biraz zor görüyorum. Yani bu zor derken hani çıkamazlar anlamında değil. Çıkmayı tercih etmeyebilir hem Pekşen hem İnce. Başka siyasi e, nedenler ve hesaplar nedeniyle. E, ama her halükarda bir liste savaşı, parti meclisi, parti yönetimine e, hani etkili bir şekilde e, müdahil olma mücadelesinin yaşanacağı görülüyor. Bugünden bugünden itibaren onu görebiliyoruz. Kemal Bey ne yapar? Kemal Bey mesela bugün meclis başkanlığına bir yazı yazdı. İki yıldır görev yapan üç grup başkan vekiliyle önümüzdeki dönemde de devam etmek istediğini söyledi. Atadı yani, yeniden atadı üç grup başkan vekilini Engin Özkoç, Engin Altay ve Özgür Özel.
Evet, mevcutta.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilleri işte iki bin on sekizdeki seçimden bu yana grup başkan vekilliği yapıyorlar. Önümüzdeki dönemde de seçim yapılması gerekiyordu bu şimdi, pardon sonbaharda.
Hı hı. Grup başkan vekiliyle ilgili.
Ee, evet, evet grup başkan vekillikleriyle ilgili e, Sayın Kılıçdaroğlu Meclis Başkanlığı'na yazı yazarak ben bu dönemde de dedi şey aynı grup başkan vekilleriyle devam edeceğim. Hani seçim yapmayacağım, yeni bir değiştirmeyeceğim grup başkan vekillerini dedi. E, demek ki Sayın Kılıçdaroğlu grup başkan vekillerinden memnun. Öyle görüyoruz. Bunun kurultaya yansıması nasıl olur? Ben buradan şu çıkarımı yapıyorum. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu mevcut parti yönetimini de olabildiğince koruyacak diye anlıyorum.
Koruyucu.
Zaten hani kendisiyle çok uyumlu bir parti yönetimi var Sayın Kılıçdaroğlu'nun.
Evet.
Her ne kadar bazı iki üç isim Cumhuriyet Halk Partisi kamuoyundan çok tepki çekiyor gibi görünse de Sayın Kılıçdaroğlu'nun oldukça uyumlu ve memnun olduğu kadrosundan görünüyor. Merkez Yönetim Kurulu üyesinden, e, üyelerinden. Dolayısıyla ben hani kurultayda da Sayın Kılıçdaroğlu'nun ciddi bir e, ekibinde ciddi bir değişiklik düşüneceğine ihtimal vermiyorum. Ha, revizyon yapabilir, revizyon olabilir. M Y K'daki işte iki üç isim, üç beş isim değişebilir ama ana omurga, ana siyaset, siyasi, siyasal görünümü e, şeyin Merkez Yönetim Kurulu'ndaki kadronun değişeceğini e, düşünmüyorum. Öyle e, görüyorum bugün itibariyle.
Evet. Ee, göreceğiz. Ben de çok fazla bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Dediğiniz gibi kendi içinde uyumlu bir yapı, onu devam ettirecekler gibi. Ee, şimdi iki gazeteci arkadaşımız var.
Evet.
Ee, yani İsmail Dükel ve Müyesser Yıldız. Müyesser Yıldız'la hani çok benim bir şeyim olmadı ama İsmail Dükel'le birlikte de çalıştık Halk T V'de. Ee, askeri casusluk davası nedeniyle gözaltındalar. Ee, iki gündür, dün yani sabah değil öğleye doğru öğrendim. Ben geç öğrendim biraz. Şoke oldum açıkçası. Ee, Adalet Bakanı'nın da bu konuyla ilgili açıklamaları var. Ee, ama seksen dört gazetecinin tutuklu olduğu Türkiye'de iki gazeteci arkadaşımız daha gözaltına alındı.
Evet, maalesef ben her ikisini de tanıyorum. İsmail'le İsmail Dükel'le zaten dediğim gibi Halk T V'de birlikte çalıştık. Halk T V'ye iki bin on üçte Gezi olaylarının hemen sonrasıydı galiba. Ben işte davet etmiştim İsmail'i ve işte birlikte çalışmaya başlamıştık.
Hı hı.
Müyesser Yıldız'la da ben iyi tanışıyorum. İyi bir gazeteci arkadaşımızdır. Hani parlamento muhabirliği dönemimden tanışıyorum. Aktif bir gazetecidir. Müyesser nasıl diyeyim biraz hareketli, iddialı bir gazetecidir ve haber üretmeyi, haber kovalamayı sever. Şeydir yani hani normal gazetecidir, iyi gazetecidir yani. Ha şimdi onlara yakıştırılan gerek İsmail'e gerek Müyesser'e işte askeri casusluk ya akıl alır gibi değil yani.
Hı hı.
Gerçekten akıl alır gibi değil. Yani her ikisi de her ikisi de yani öylesine vatanseverler ki İsmail de Müyesser de. Yani hani kendimden ayırmam yani vatanseverlikleri konusunda. İkisi de şeydir, Kemalisttirler, değil mi? Ee, yani Cumhuriyetçidirler.
Evet. Evet, kesinlikle.
Büyük ihtimalle oylarını Cumhuriyet Halk Partisi'ne veriyorlardır. Yani Atatürk deyince ikisinin de yüreği pır pır atar. Yani şimdi böyle bir arkadaşlarımız ama efendim askeri e, casusluk. Neyle, nasıl, neymiş iddia? Efendim İstanbul birinci Ordu'da bir astsubay varmış, istihbaratçı bir astsubay. İşte ne adı? E D mi rumuzu?
E B.
O E B, E B, E B rumuzu bir astsubay varmış.
E B. Evet.
İstihbaratçı astsubay ne, de, ne demekse. Hani Astsubayları ben şey hani muha, ne muhabere, muhabere astsubay vardı eskiden. Muhabere derlerdi. Hani haberleşmeci anlamında.
Hı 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 hı.
Şimdi istihbarat astsubayı e, efendim onunla gerek Müyesser gerekse İsmail Dükel zaman zaman telefon görüşmeleri yapmışlar. Ve telefonda da şeyi konuşmuşlar. Libya'da işte Türk Silahlı Kuvvetleri ne yapıyor? Hani Türk Silahlı, bizim Silahlı Kuvvetlerimizin Libya'da şeyleri var ya, unsurlarımız var.
Evet, evet.
Ee, işte ne yapıyorlar? Şimdi ya kardeşim İstanbul birinci Ordu'daki astsubay Libya'da ki hangi gizli e, sırra vakıf olur Allah aşkına? Hangi gizli sırra vakıf olur? Yani ha MİTçi ise bilemem. Yani MİTçi ise bilemem ama İstanbul birinci Ordu'da görevli diyorlar. Yani hani Milli İstihbarat Teşkilatı diye yansımadı. Ee, ama hani kaldı ki diyelim ki o astsubay önemli bilgilere sahip ve telefonda bunları işte İsmail'e, Müyesser'e konuşuyorlar, işte anlatıyor, dedikodu yapıyorlar yani. Hani hani ne deriz biz buna? Biraz böyle ya, ya işte hani meraklı, meraklı, he, meraklılar.
Merak yani. E, gazeteciliğin temelinde merak da vardır zaten. Merak edersiniz değil mi?
Evet. Evet evet merak ederiz.
Evet.
Şimdi efendim diyorlar ki e, bu adamla bu kadar konuştunuz da hem İsmail hem Müyesser, yani bu istihbaratçı astsubayla konuştunuz da e, konuştuğunuzu niye haber yapmadınız? Şimdi <laughs> e kardeşim gazeteci
Hakikaten çok, çok, çok ironik bir durum. Haber yapsanız bir dert, yapmasanız bir dert.
çok.
Yaptığınız için de içeri alınıyorsunuz, yapmadığınız için de içeri alınıyorsunuz. Çok ilginç.
Aynen kaldı ki kaldı ki haber yapmayabilirsin. Yani ben şu astsubaydan aldığım bilgilere göre işte şöyle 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 diye haber yazmazsın yani. Ama İsmail değil mi, hafta içi her gün Tele bir T V'de program yapıyor.
Evet, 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 evet.
<clears throat> Saat on bir on bir on üç arası program yapıyor. E, o programda yaptığı analizleri nereden besliyor? Mesela Libya ile ilgili konuşurken, e, değil mi? Libya ile ilgili konuşurken belki kafasının gerisinde o, işte o astsubayla yaptığı telefon görüşmesinden e, süzdü, analiz etti ve e, hani devletin işte bizim askerlerimizin Libya'daki mücadelesine zarar vermeyecek, değil mi? Şekilde analizler yapıyor, belki konuşuyor.
Gayet tabii. Yani yorum yapmak için bilgiye ihtiyacınız var.
Nereden biliyoruz?
Konuşuyorsunuz. E biz de siyasi yorum yapmak için burada bu akşam ya da gündemi değerlendirmek için gün içinde görüşmeler yapıyoruz, öyle değil mi?
Yani yani tabii şimdi bak bir sürü, evet.
Kulis bilgileri şudur budur yani konuşuyoruz.
Bir sürü konuştuk şimdi. E bu bilgileri nereden aldık?
Evet.
Yani yattığın yerden olmuyor. Bu, bunları konuşabilmek için üç dört kişiyle e, gün içinde konuşman gerekiyor.
Aynen.
Biz o kişilerin adını veriyor muyuz? Vermiyoruz. Değil mi? Onlardan aldığımız bilgileri analiz ediyoruz, çarpıştırıyoruz. Kendi bilgilerimizle süzüyoruz, yoğuruyoruz ve kendi analizimiz olarak işte burada anlatıyoruz.
Hı hı hı.
Dolayısıyla hani hakikaten şey biz yani yakışık almayan bir şey. Hani makul şüpheli değiller yani bu konuda, e, askeri casusluk konusunda e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti aleyhine e, faaliyet gösterme suçlaması hakkında İsmail Dükel de şüpheli olamaz, komik kaçar. Müyesser Yıldız da şüpheli olamaz, komik kaçar.
Çok komik.
Bilakis e, sanıyorum onlara o soruşturmayı açanlardan daha çok hani vatansever de olabilirler yani. Hani şimdi onlara karşı o soruşturmayı yürütenleri de suçlamak istemiyorum. Yani o anlamda söylemiyorum ama ya en az onlar kadar.
Ama yani bu kadar söylüyorsak biliyoruz değil mi? Evet yani ne kadar vatansever olduk.
Tabii en az onlar kadar vatanseverdirler.
Evet.
Vatanseverdirler yani. Böyle garip bir şey ama maalesef Türkiye'de muhalefet olmak, muhalif gazeteci olmak çok zor.
Evet.
Hem seni koruyan bir şemsiye yok. Hani iktidar yandaşlarını, iktidar yalakası gazetecileri koruyan bir iktidar yapısı var. Savcısından içişlerine kadar. Onlar televizyonda işte bende elli kişilik liste var, ben bunları infaz edeceğim dese bile A K P yandaşları onlara dokunulmuyor. Veya veya başka bir A K P yandaşı Kılıçdaroğlu seni öldürürüm bak bir kavanoz mermim var diye tweet atıyor.
Maalesef.
Ona dokunulmuyor. Ama e, işte efendi efendi gazetecilik yapan e, muhalif gazeteciler hemen sabahın altısında ev basılarak evlerinin olduğu sokaklar polis otolarıyla kesilerek sokağa girilmesi de yasaklanıyor. Sanki terör örgütünün lideri kıstırılmış hani. Yani bunlar gerçekten şık değil.
İnanılır gibi değil.
Ama Türkiye'nin Türkiye'de basına yönelik işte muamelenin, A K P iktidarının nasıl hani e, basın özgürlüğünü yok ettiğinin bir görüntüsü bu bir yönüyle.
Evet.
Bir yönüyle de e, muhalif gazeteci dediğimiz gazetecilerin e, ne kadar sahipsiz olduğunun acı bir görüntüsü maalesef.
Evet. İçeri giren kalıyor. Hep onu söylüyorum valla.
İçeri giren kalıyor, içeri giren kalıyor. Twitter'da Twitter'da yirmi dört saat tepkiler, açıklamalar en üst düzeyden, tweetler atılıyor. İşte kabul edilemez, şöyle hak, hukuk, adalet falan falan. E, ne oluyor? Barış, Barış Terkoğlu içeride, Barış Pehlivan içeride, Murat Ağırel içeride.
Murat.
O adını şimdi hatırlayamadığım iki gazeteci arkadaşımız daha var. Birisi bayan, e, o Barışlarla birlikte alınmıştı. Onlar içeride. E, işte Enis Berberoğlu'nun milletvekilliği düşürüldü. Leyla Güven'in milletvekilliği düşürüldü.
Ya.
İşte o Farisioğlu, Musa Farisioğlu'nun milletvekilliği düşürüldü.
Farsioğulları.
Ne oldu? Tweet atıldı, kınandı e, ama düşürüldü.
Öyle.
E, sonra ne oldu? Daha onların milletvekilliğinin düşürülmesi üzerindeki hukuksuzluk soğumadan İsmail Dükel'le Müyesser Yılmaz'ın evine sabahın altına baskın yapılıp onlar gözaltına alındı. Bir sonraki hamle kime gelecek? Bir sonraki baskın kimin evine yapılacak? E, muhalefet camiasında e, bir sonraki hukuksuzluğa hangi siyasetçi ya da gazeteci maruz kalacak? Onu şimdilik bilmiyoruz ama mutlaka ya İsmail ve Müyesser son değil maalesef.
Maalesef değil. Ee, dediğim gibi hani uğradıkları haksızlığa mı yanarsın, sahipsiz olmalarına mı yanarsın? Hani değil mi? Hem muhalif.
Tabii tabii. Yani iki, iki uçlu düşünmek lazım bunu.
Evet.
Sadece hani içeri giriyorlar kalıyorlar ama bunun iki tarafından da hem muhalefet açısından hem iktidar açısından değerli. Tamam, bir hukuksuzluk var ama işte bakın doğruları söylüyorsunuz, e, emek veriyorsunuz, haber yapıyorsunuz, çıkıyorsunuz ekranda konuşuyorsunuz, bir yerlerde yorum yapıyorsunuz ama bunun bedeli böyle oluyor ne yazık ki. Bir anlamda bu iktidarın işte toplumun da gözünü korkutmak amacıyla yaptığı şeylerin e, denizde bir işte su damlası gibi bir şey yani. Daha daha ne olacak bilmiyoruz, göreceğiz hep birlikte Şaban Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Var mı başka notunuz?
Yok, ben de teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, görüşmek üzere sevgili seyirciler.
Hangi siyasi partiye gönül vermiş olursa olsun bütün hemşerilerimizin büyük bir teveccühüyle karşılanıyoruz. Gerçekten ben çok mutlu oluyorum. Bir yandan da sorumluluğum, omuzumdaki yük de daha da fazla artıyor. Hiçbir zaman siyaset yapmadım. Belediyeye siyaset sokmadım. Belediye işi ayrı, siyaset ayrı bir şey.